Etiyopya'nın tarihi, Doğu Afrika'nın yüksek platolarında binlerce yıl önce ortaya çıkan yerleşik topluluklara dayanır. Nil Havzası ve Kızıldeniz ticaret yollarının kesişiminde bulunan bölge, Afrika'nın en eski kültür merkezlerinden biri olarak şekillendi. Milattan önce 1. bin yılda kuzey bölgede ortaya çıkan DMT Krallığı, tarım, metal işçiliği ve Güney Arabistan'la kültürel temaslar sayesinde erken bir siyasi yapı oluşturdu. Bu krallığın ardından kurulan Aksum Krallığı, milattan önce 1. yüzyıldan milattan sonra 7. yüzyıla kadar Doğu Afrika ve Kızıldeniz'in en güçlü devletlerinden biri oldu. Aksum, altın, fil dişi, tütsü, baharat ve kumaş ticaretiyle zenginleşti ve kendi para sistemini geliştirdi. 4. yüzyılda Aksum, Hristiyanlığı resmi din olarak kabul ederek dünyanın en eski Hristiyan krallıklarından biri haline geldi. Orta Çağ boyunca Etiyopya, Zagwe ve ardından Solomonik hanedanlıklarıyla yönetildi. Kilise mimarisi, kaya oyma yapılar ve manastır kültürü gelişti. 5. yüzyılda bölge hem iç mücadeleler hem de dış baskılarla karşılaştı. Yine de dağlık coğrafya sayesinde siyasi bağımsızlık büyük ölçüde korundu. 19. yüzyılda modernleşme çabaları hızlandı ve Etiyopya, Afrika'da Avrupa ülkeleri tarafından sömürgeleştirilmeyen nadir devletlerden biri olarak dikkat çekti. 6. yüzyılda imparatorluk yönetimi sona erdi, ardından Cumhuriyet dönemi başladı. Etiyopya bugün çok etnikli yapısı, kadim medeniyetlerin mirası ve Doğu Afrika'nın kültürel merkezlerinden biri olma özelliğiyle öne çıkmaktadır.